En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun efendim. Bugün benim için büyük bir gün. Niye biliyor musunuz? Çünkü tam zamanlı karavanda yaşamaya bir Mayıs'ta başladım. Tarih iki bin on yedi. iki bin on yedi. iki bin on yediyi sayalım mı? iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi, yirmi dört. Tam yedi sene olmuş var. yedi seneden beri bu kapsülün içinde yaşıyorum. yedi sene olmuş. Koskoca yedi sene. Tam zamanlı. Öyle şey değil yani, çakma karavancılar gibi değil. Hani gideyim <laughs> ayın on, on günü karavanda takılayım. O üç yüz altmış gün, şey üç yüz elli gün evde takılayım değil. Tam üç yüz altmış gün tam tamına şeydeyim, karavanda yaşıyorum. yedi seneden beri. Vay be. Ulan hayat geçiyor. Bu da çabuk geçmiş be. <sighs> Şöyle bir düşündüm de bayağı zaman geçmiş ha. Hadi bir kutlama yapalım mı? Bir kahve yapayım kendime şimdi. Evet abi. Bir kahve yapalım, kahve içelim hem de sohbetimizi yapalım. Nasıl geçmiş yedi sene onu anlatacağım size. Başımdan bir şey geçmiş mi, geçmemiş mi? Çünkü hep insanlar soruyor. Ya işte abi yaşıyorsun işte karavanda, hiç başından kötü bir şey geçti mi? Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç başımdan kötü bir şey geçmedi. Ama şeyler oldu. Davetsiz misafirler. En sevmediğim şey biliyorsunuz. Davetsiz. Yani sosyal medyayla gerçek dünyayı karıştırıyorlar. Mesela ne oldu? En kötü yani en kötü ne oldu diyelim, şu şey var ya, bu hatch. Buradan su aktı. Sağlam bir yağmur yağmıştı. O zaman burası göl oldu. Abi onu hiç unutmuyorum bak ha. O şeyde geleceğim. Davetsiz misafirde geleceğim. Gece yağmur yağıyor ama öyle böyle yağmur değil. Nasıl yağıyor? Şakır şakır. Abi sen burası tam bak buradan su akmaya başladı. İlk önce damla damla <laughs> damla damla. Ondan sonra şelale gibi akmaya başladı. Hemen bir kova mova buldum işte. Kova koydum. O sırada ulan şuradan da akmaya başladı. Buradan akıyor, buradan da akmaya başlıyor. Ulan dedim karavandan çıkayım da bir tane daha kova bulayım, koyayım falan. Derken abi karavandan çıktık. Karavandan çıktık ama neyi unuttuk kar- şeyde? Nerede o kumanda? Dur bir dakika. <sighs> Geldim dur. Kamera şaşırdı. Bak bunu unuttum. Kumandayı. Tabii abi o panikte çıktık. Her neyse kova buldum. Tam içeri gireceğiz abi. Kapılar <laughs> kilitli.
<laughs> Kapılar kilitli. Kaldık mı dışarıda? Bir de sırılsıklam. Ama öyle böyle değil ya. Acayip yağmur yağıyor. İçeri yağıyor. Bana yağıyor. Kaldık dışarıda. Ne yaptık? Camı kırdık. Arabanın camını kırdık. Öyle girdik içeri. O yağmurda. Bir de o yağmurda git camı kırdık. Camı naylon poşet geçir bilmem ne falan. Yani en kötü günüm odu karavanda. Evet. Dura ne arıyorum ya? Hem konuşuyoruz hem yapıyoruz ya. Kafa karıştı. Beyni ikiye bölemedik. Demek ki bizim de sinyal <laughs> seviyesi düşük. Evet efendim. Kahvemizi yapacağız. Ha bir de ne? Davetsiz misafir. Gece yatıyorum abi. Ben zaten erken yatıyorum. Sabah erken kalkıyorum. Akşam şey, akşam da erken yatıyorum. Her neyse gece yatıyorum saat bir falan, o zaman şeydeyim. Uzunkum'da. Saroz'da. Ha bu arada söylüyorlar Saroz'a ne zaman, Saroz'a ne zaman. Çok yakında Saroz Körfezi'ne gideceğim. Niye? Çünkü kılıç balığı avı başlamış. Beni Ali Reis aradı. Ali Reis dedi ki gel dedi, hazırız dedi. Yalnız hava kötü olduğu için onlar da limanda yatıyorlarmış. Çünkü kılıç balığı biliyorsunuz düz havada çıkıyor. Havalar da soğuk, yağmur, denizin dümdüz olması lazım. O yüzden havalar ısınsın, gideceğim kılıç balığı avına. Ulan konudan konuya atladık. Neredeydik? Şaşırdım yemin ederim. <laughs> Oradan oraya. Davetsiz misafirimi anlatıyorduk. Ne yapıyorduk ya? Vallahi unuttum ha. Ne anlattığımı da şaşırdım. Ay dur, şeye bastık mı? Düğmeye bastık mı? Ha. Gece yatıyorum abi. Karavanın kapısı çaldı. Tak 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 tak. E zaten bu teneke abi. Bütün sesi alıyor içine. Tak tak. Ulan dedim ne oldu? Herhalde dedim Özgürler geldi. Çünkü Özgürler de gelmez. Zeynel falan. Onlar da biliyor benim huyumu. Ondan ulan dedim herhalde bir şey oldu. Bunlar geldi. Saate baktım çünkü saat bir. on iki bir mi ne? Her neyse. Tak camı açtım. Bir tane adam. Dedim buyur birader dedim. Ya dedi ben dedi seni çok seviyorum dedi. Senin ziyaretine <laughs> geldim. Ulan dedim saat saat bir. İçimden dedim ulan bir sağlam bir küfür edeyim dedim. Küfür de etmedim de. Dedim hadi kardeşim dedim yürü git dedim ya. Hadi dedim kardeşim ya. Senin işin gücün yok mu dedim. Yürü git dedim ya. Bak şeyde açmamışız abi. Saat birde ikide. Nedir abi bu? Ziyaret nedir ya? Ziyaret kime yapılır abi? Ziyaret gidersin. O da şöyle yapılır ziyaret. Telefon açarsın. İşte diyelim ki Mehmet. Ya Mehmetçim eğer müsaitsen sana gelirim. Arkadaşa yapılır yani. Anladın mı? Öyle çat kapı ziyaret. Ben şey değilim ki abi. Müze mi lan burası? Müze değil. Burası Dingo'nun ağrı da değil. Ben de Dingo değilim. Ondan ziyarete kapalıyız. Ha, sokakta karşılaşırız ederiz falan şmekan, o ayrı. Ama sosyal medyayla abi gerçek şeyi karıştırmayacaksın. Başka neler geçti başımızdan?
Karavanla. Ulan yedi sene öyle süper geçmiş yani. Başımdan <laughs> öyle başka bir şey geçmedi yani. Ne geçebilir ki başka? E zaten herkesten uzak. Ya bu karavandaki yavrum başladı ya. Biliyorsunuz yağmur da var abi. Evet, bu karavanda yani karavancılık, insanlar karavancılığı bilmiyor. Şimdi bak birkaç tane daha yeni bir fotoğraf geldi. Şimdi onu paylaşacağım. Ben hep insanlardan uzak yerlerde takılıyorum. Niye? E çünkü karavancılık ruhu bu. Anladın mı? Yani gideyim de her neyse şimdi bir şey diyeceğim de demek de istemiyorum. Yani insanları da kırmak istemiyorum da. Yani karavancılık ruhu, karavancılık eşittir nedir abi? Özgürlük. Değil mi? Özgürlük. Ben bunu niçin aldım abi bu karavanı? Şehir yaşantısından kurtulmak için. Yani ben bu karavanı onun arka, onunla dost olayım bilmem ne olayım. O eskidenmiş abi. Bak ben iki bin on yedide aldığımda bu karavanı, iki bin şeyde iki bin on altıda aldım da iki bin on yedide karavan hayatına geçtim. Evi kiraya verdim. Direkt şeye geldim. Karavana geçtim. Ondan sonra kimsecikler yoktu abi. Ben çekiyordum orada karavan, o mis gibi oraya çekiyordum, o oraya çekiyordum öyle. Kimsecikler yoktu. Şimdi ne böyle? Bak böyle. Diyoruz ya nerede çokluk orada bokluk. Kahvemiz oldu bu arada efendim. Evet. Anlatacağız abi. Olayları anlatacağız. Şimdi bir bakıyorum abi. İşte biliyorsunuz şey dedik. Foça'da. O Foça'daki şeyi izleyin. Nerede çokluk orada bokluk diye çekim yaptık ya. Belediye kapatmış her tarafı. Bu şey çakma karavancıların yüzünden. Kahvemi içiyorum. Dur içmeden de şey yapayım. Tarçın da koyayım. Bu tarçın da şey tarçın ha. Öyle iki aydan tarçın değil. Seylan tarçını mı? Keylan mı? En iyisi olmuş çünkü. Efendim dur bir yudum alayım kahvemden. Çok iyi. <laughs> Çok iyi olmuş. Evet. Yani nerede çokluk ha? Orada bokluk demiştik. Bu arada bak yeni kamerayla çekim yapıyorum ha. Beni takip ediyor ha. Oğlum aferin. Bak geri gidiyorum. Bak <laughs> geliyorum. Kamerayı ya. Bu kamerayı sadece bunun için aldım ha. Beni takip etsin diye. GoPro edemiyor. O geri zekalı. <laughs> GoPro'da beyin yok. Ama bak bu beyinli. Ulan biraz daha bak böyle gidince geliyor. Böyle gidince geliyor. Evet. Nerede kaldık? Ulan bu sana bir şey söyleyeyim mi? Kahve ne oldu biliyor musun? Bak. Biraz önce spor yaptım abi. Bunun içine şey attım. Askorbit asit var. C vitamini. Ulan diyorum kahve niye ekşi? <laughs> Bunun içinde C vitamini var ya. Limon tadı geliyor. Dur kahveyi bir daha yapacağız. Hay Allah'ım ya. Ulan bir kahve içelim dedik. Şeyli kahve yapmışız. Limonlu kahve. Her neyse bir daha <laughs> yapıyoruz kahveyi.
<laughs> Hazır mıyız kahveye? Abi konudan da konuya atladık ha. Unutuyoruz yemin ederim ha. Anlatacağız. Dur şu yine limonlu yapmayayım da temiz su şey, sıfır su çıkaralım. Efendim. Evet, nerede? Burada. Dur ölçümüzü de yapalım da. Kahvemizi yapalım. Bak. Minimalist yaşantı görüyorsun değil mi? Bak. Her şeyimiz var abi. Karavanımızda kahvemizi yapıyoruz. Onu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Mutluluk bu. Kahvemiz olurken şuraya oturayım. O şimdi size şeyi anlatayım abi. Dedim ya iki bin on yedide kimseciklerde karavan yoktu. Şimdi <laughs> ulan şey bile satıyor ya. Alışveriş merkezinde şey market neydi o? Her neyse bir tane şeyde karavan satışı başlamış ya. Yani harbiden cıvkı çıktı abi. Cıvkı çıktı. Cıvkı çıktı kardeşim. Bak şimdi. Şuraya bir tane fotoğraf koydum. Ondan sonra fotoğrafa bakıyoruz. Gördünüz mü fotoğrafı? Bu daha yeni çekilmiş. Buranın neresi olduğunu söylemeyeceğim. Burası inanılmaz bir yer de söylemeyeceğim. Adam bak bunlar çökme işte. Hani çökme bunlar. Bunlar çökmüşler yok. Bu daha yeni ha. İki gün önce birisi çekmiş koymuş. Bu karavan blokları var ya. Oradan gördüm. Bak şimdi size şeyleri de okuyacağım. Birisi yazmış. Bu nasıl insanlar? Tatilin bittiyse karavanı al götür. Orada niye bırakıyorlar? Kardeş benim bildiğim orada tatilini yapar. Bitince karavanı alır götürür. En azından başka karavancı da gelir faydalanır. Bak görüyorsun değil mi? Karavancılığın boku çıktı dedik ya. Karavancılığın boku çıktı. Bunlardan çıktı işte. Çekme karavancılardan. Sonra bana diyorlar ki abi çekme karavan... Kardeşim şey yaşayan da var yani. Adam gidiyor parasını bastırıyor abi. Veriyor parasını. Bir senelik iki senelik kalıyor. Ama bunlar alıyor abi çöküyor. Dur şimdi. E ondan sonra ne yapıyor? Belediyeler de her yerden insanları kovuyor. Ulan ilk defa sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu yedi senedir ilk defa karavancılıktan şey oldu. Bunların yüzünden bir şey geldi bana. Sıkıntı geldi. Bu tiplerin yüzünden yani. Bunların yüzünden abi şey geldi ha. Yemin ederim ya. Şeydeyim böyle. Ulan ha zabıta geldi, ha jandarma geldi. Şimdi hadi kardeşim hadi sen de yürü git. <laughs> Diyeceğiz ki baba biz yedi seneden beri hadi lan diyecek. Yürü git buradan. Hadi gazla. Abi falan. Abi mi? <laughs> Bak bu hep bunların yüzünden. Bak şimdi birisi de ne yapmış? <sighs> Görgü, ne diyor? Yer kapıyor arkadaşım. Görgüsüz işte. Tek tekrar geldiğinde ha tekrar geldiğinde hazır olacak. Tatilini yapacak. Ha, yer kapıyor diyor. Başkasının umurunda değil. Benciller yüzünden daha pek çok yerden kovalanacak karavancılar. Şimdi bunları niye okuyorum abi? Karavan alacaklar iyi düşünsün. Bunun böyle olacağı belli demiş birisi de. Her işte olduğu gibi bunun da bokunu çıkardık. <laughs> Al işte bak.
Evinin önünde bırakacak yerin yoksa karavanı alacaksın. Bak bu çok doğru abi. Sen şimdi gittin. Evinin önünde var mı kardeşim kapalı garajın, açık garajın şeyin var mı? Veyahut da bir otoparkla anlaşacaksın, koyacaksın kardeşim. Yoksa gidip de lak diye koymayacaksın. Bak nerede kaldık ya? Yerin yoksa karavan almayacaksın. Ama görüntü burada rantçılığı gösteriyor. Kesin bunlar birilerini kiralıyor. Ha. Bir de böyle bir şey de var ha. Bu ne yazmış? Arkadaş bu ne ya? Lütfen insan nasıl bir kelime kullanması lazım? Bu arsızlara motokaravan ne, nereye dursun? Benim arkadaşımın da var. Abi diyor ki iki yazda parasını çıkarıyorum. Bak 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 <laughs> olaylara bak. İki tane almış. Birinin yanında günlük haftalık kiraya veriyormuş. Yasak aşk yaşayanlara bir tane <laughs> bir tane bir tane daha alacağım. Bu iş ticarete dönmüş apar topar. Vay vay vay. Bu herif de baba hani bu günlük ev kiraları vardı ya. Action oluyordu orada. Aganigi maganigi. <laughs> Bu da almış baba karavanı adam. Günlük şey yapıyor, kiralıyor. Birisi de yazmış. Böyle karavancılık yapacaksak şehirden farkımız olmaz. İç içe dip dibe dört döte demiş o hani. G demiş işte dört döte. Öte git öte. <laughs> Ulan güzel laf ha. İç içe dip dibe dört döte gite öte <laughs> git öte git öte. Abi bak. Ya bu karavancılık değil işte. İç içe. Bir tane daha hani o çizgi şey birisi katır karikatür karikatürüz mü söyleyemedim ya. Karikatürüz yazmış ya. Şey yapmış ya bir resim. Bak onu da koyayım şimdi. Aynı. Hani aynı böyle. Türkiye'de karavancılık bu işte. Aynı ya. İç içe göt göte dip dibe kardeşim. Adam orada osursa yani kusura bakma da zart dese duyacaksın abi. Nedir bu ya? Böyle bir karavancılık mı olur ya? Bak bu bile sinirlendi abi. Evet haklısın diyor. Böyle karavancılık olmaz ki kardeşim. Yani harbiden karavancılığın boku çıktı. İlk, yani bu sene de karavancılıktan şey oldum yani bunların yüzünden. Bak burası birisi daha yazmış. Bu işin bokunu çıkarlar artık her sene hemen hemen böyleydi. Bunlar işgalci oluyor ama sorsan karavancı. Tabii. Sorsan karavancı adam. Adam şey abi. Şimdi bak bizim doktor da aldı karavan. Benim arkadaşım var ya. Abimiz yani büyüğümüz. Doktor. Benden özendi. O da gitti çekme karavan aldı. Ne yaptı? Bodrum'da Gümbet'te bir karavan parkına koydu. Verdi baba parasını bir senelik. Orada takılıyor. Ama millet abi alıyor karavanı. Ya bu Foça'dayken abi sabah kalktım. Adam geldi tık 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 arabasında. Arabasında.
Bu da çekme karavan. Bak. Tık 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 geldi baba. Arabayı ayırdı. Koydu baba karavanı. Takıldı. Sonra bastı gitti. Ben orada bak otuz gün kaldım. Sadece hafta sonları geliyordu. Hani yazlık gibi kullanıyor, anladın mı? Çekiyor oraya gidiyor. E tabi kanun yok manun yok abi. Adam koyuyor gidiyor. E koyup gidince ne yapıyor? Düşün. Sen orada halksın. E plaja gideceksin. Veyahut da koyacaksın arabanı bir yere. E bunların yüzünden koyamıyorsun abi. Yani bu çakma karavancıların yüzünden koy- yok abi. Bizim ülkede bu da bitti. Bu da yani iyi başlamıştı ama bu da bitti. Bu da bitti abi. Karavancılık da bitti. Vallahi geçerim, bakarım iyicene boku çıkarsa da geçerim eve abi hiç. Kışın çıkarım sadece. Yazın çıkmam. Kimseyi görmeyeyim abi. Kimseyi görmeyeyim. Efendim. Ah, ah, görüyorsun işte. Ulan dedik şu karavancılık hayatına girelim. Girdik, her şey çok güzel gidiyordu. Ne zaman çıktı bu çökme karavancılar? İşin boku çıktı abi. Vallahi billahi işin boku çıktı ya. Ben buradan karavan alacaklara seslenirim abi. Dur ayağa kalkayım, nasıl olsa kamera çekiyor. Ah, bak şey yaptık abi. Şey, dur şuraya çarptı da ondan karama, kamera sarsıldı. Evet, kahvemi içerken böyle hoşuma gitti. Karavan alacaklara sesleniyorum. Efendim. Varsa yerin al. Ama gidip böyle koyacaksan edeceksen alma abi. Alma yani. Yazık günah. Niye alıyorsun? Ama otel pahalı diyor. Şimdi millet de haklı abi. Adam diyor tamam otel pahalı olabilir ama sen de gidip oraya çökme kardeşim. Tekrar tak arabanın arkasına, götür evini oraya bir yere koy. Bir otoparkla anlaş koy. Niye bırakıp gidiyorsun yani? Bir de bu çöp atanlar. Abi her taraf çöp yığını ya. Her taraf. Peki şimdi bu herifler çökmüşler ya oraya. Değil mi? E bunların potti kotti mi bilmem tuvaletleri var. E bunlar nereye atıyor baba orada tuvaletini? Olduğu yere atmıyor mu? Olduğu yere atıyor. Abi aynı bak şey olacak, denizcilik sistemi. Nasıl şeyler, tekneler var, gidiyorlar marinaya parayı veriyorlar abi. Ondan sonra işte bir tane mavi kart var. Gidiyorlar her on beş günde bir pis suyunu boşaltıyorlar. Öyle olacak abi karavancılıkta. Anladın mı? Ama nerede? Büyük bir ceza. Bu kameralar var hani, hayvanları çekiyor. Fotokapan.
Hani nesli tükenen, <laughs> nesli tükenen hayvan. Her tarafı foto şey yapacaksın. Foto kapan. Tamam mı? Adam geldi mi abi? Çöpünü attı gitti mi? Tak oradan plakasını sağlam bir tane yüz bin lira, yüz elli bin lira, iki yüz bin lira ceza yazacaksın abi. Bak o zaman gör ne oluyor. Zaten yakında kanun çıkacak kardeşim. Şimdi adamlar diyelim ki bunları çöktüler ya. Adam geliyor bırakıyor gidiyor. Baktı gelmiyor on gün içinde. Tak belediye mi artık zabıta gelecek alacak abi atacak yedi emine. Oradan mı gelmedi? Oradan satacaklar yedi emine. Karavancılık eşittir özgürlük. Karavancılık göt göte yaşamak değildir. Ya kardeşim bir de bak şimdi. Yine aklıma geldi. Bir tane adam gitmiş yine çok güzel bir yer. Tamam mı? Ufacık bir ilçe zaten. Diyor ki burada diyor ki yazmış şeye o karavan sayfasında. Burada hiçbir karavancı yok. Ben şimdi size koordinatlarını veriyorum gelin buraya. İçimden bir sağlam küfür ettim herife. Dedim yani sen hiç beyin yok mu ya? Ya bu bir de hani bu karavan alanlar bu şeyleri var ya bunların blokları. İlla birbirlerine şey yapacaklar. Gel burada bir yer buldum çok güzel. Gel o, o buldum gel. Gel oraya. Ya ulan yaşasana sen hayatını kardeşim. Sen bu şehir karmaşasından kurtulmak için almadın mı sen bu karavanı? Ben bu karavanın için aldım abi. Ben insan görmeyeyim etmeyeyim doğada yaşayayım diye aldım abi. Anladın mı? Çıkarım röportajımı yaparım tekrar gelirim abi karavanıma. Yok. Bu şey adam alıyor abi karavanı hala yine eski şehirdeki yaşantısını yaşamak istiyor. E böyle de olunca abi işin boku çıkıyor işte. Her neyse ya dur şimdi sinirlerimi bozmayayım yani. Evet efendim çok yakında Saros Körfezi'ne gideceğim. Biraz önce zaten tüfekçi aradı. Dur şeyi de arayalım mı? Tüfekçi de bekliyor. Tüfekçi diyor ki dur çiçekçi, çiçekçiyi de arayalım durun. Şimdi diyorlar ki niye aramıyorsun, niye aramıyorsun? Bir dakika. Çiçekçiyi bir arayalım ilk önce. Bakalım çiçekçi ne yapıyor? Belki cenazededir.
Efendim abi.
Atilla Bey!
Efendim abi.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim, sen nasılsın, iyi misin?
Hava nasıl?
Ya, hava biraz puslu gibi duruyor. Geldin mi sen? Gelecektin galiba.
Beyefendi çok yakında geleceğim de hava kötü baksana. Ali Reis'le konuştum. Ali Reis diyor ki hava kötü diyor, çıkmıyoruz diyor.
Ha. Ali, Ali Reis buradamış mı daha? Gelmiş mi yani?
Tabii canım onlar geldi. O, on beş yirmi gün oldu. Limanda onlar.
Tamam be dayı, gördüm ben orada Gölyazı'ya gittim de Gölyazı çok güzel yer yanınıza.
Beğendin mi Gölyazı'yı?
Çok güzel yer orası. Hep takipteyim ben orasını. Ee, gideceğim ben de gezeyim bir tur alayım.
Ama dikkat et şeye, çakma karavancılara dikkat et.
Bana çakmasınlar orada.
<laughs> <laughs> Ay Allah. Beyefendi şu anda çekimdesiniz.
Ha, anladım. Anladım anladım.
<laughs> Ama artık bunu da veririz yani. Yapacak bir şey yok.
E olacak bir şey yok abi, ne yapalım yani.
<laughs>
Kötü bir şey söylemedik yani.
Ay Allah'ım ya. Ay, başka var mı havadis?
Havadis yok işte, burada görüyorsun hep uğraşıyorum yani, tamam mı? Sanayiye geldim, arabayla, arabayla uğraşıyorum, tamam mı?
Ha.
Ee, onların eksiklerini falan filan yaptıracağım.
O zaman hazırlanın. Geliyoruz. Parti yapacağız. Mangal partisi karavanla.
Ha, mangal partisi.
Ha.
Tamam abi, alışıkız biz bu partiye zaten yani.
Tamam. Kimsenin olmadığı yere gideceğiz yine. Gitmiştik ya geçen sene.
Tamam. İyi o zaman ben de sana yer bulacağım bir tane, çok güzel bir yere götüreceğim seni. Belki de geleceksin karavanla yerleşeceğim bile oraya.
Öyle mi? Kimsecikler yok mu?
Evet. Kimse yok abi.
Aman tamam. Tamam. Oraya gidelim bari.
Tamam, karavana çeksen yeşil mera böyle çeşme de var yanında.
Oh mis gibi. Yalaktan içerim suyu o zaman. Hayvanlar gibi.
Abi çok güzel yani, bildiğin gibi değil.
O zaman Çiçekçi Bey çok yakında görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Arrivederci.
Arrivederci, ci vediamo.
Hadi bakalım, sağ ol.
Hadi öptüm. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Şeyi de arayalım mı? Uzunkum'dan Özgür'ü. Bakalım Uzunkum'da son durumlar nedir? Şeye de soruyorlar. Cuguli'ye. Cuguli biliyorsunuz Cuguli artık şey yaptırmıyor. Çekim yaptırmıyor. Niye? Bu davetsiz misafirler yüzünden. Geçen gün aradı Cuguli. Tekneye bir şey istedi de dur bakayım onu bulursam götüreceğim. Adamı da bıktırmışlar abi. Bu davetsiz misafirler. Özgür Bey'in herhalde işi var abi. Telefonu açmıyor. Belki de bir Mayıs kutlamalarına mı gitti? <laughs> Ne yaptı? Evet efendim. Her neyse. O şimdi döner bana. Hadi bu kadar yeter. Efendim. Buradan ne çıkardık bu kadar konuşmadan şimdi? Karavan neymiş abi? Özgürlükmüş. Kıç kıça yaşamak değil. Alacaksın karavanı abi. Takılacaksın. Kimseye de yer bildirimi yapmayacaksın. Ben buradayım, şuradayım, buraya gel, buraya gel. Bilmem ne yap, bilmem ne. Ay karavan. İşte ben karavancıyım, ben işte yok karavan dostluğum, dostluğu falan. Git abi. Yaşa hayatını ya. Al karavanı, git abi. Dağa çık, oraya çık, buraya çık. Aman abi koloni olmayın yani. Mülteci gibi olmayın yani. Sanki mülteci kampında adamlar yaşıyorlar ya. Evet efendim. Hadi. Pazartesi görüşmek üzere. Bakalım pazartesi bizi neler bekliyor. En güzel, en mutlu günler <laughs> sizlerin olsun. Benim de karavancılıkta kaç sene olmuş lan? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yedi senem kutlu olsun. Hadi görüşmek üzere. Arrivederci, ci vediamo.
I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't break for boys. I'm moving on, hey, hey, hey. I'm moving on, hey. Got nothing.